Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mekâsidü şeri'anın özeti dersine devam. Yani el muvafakatın özeti. Kaideye bak. Ve talebul varidu alel cümle. Bir emir var, cümleye yönlenir. Ama bir emir daha var. Bu akedu daha önemlidir. Fil itibarda, müçtehidin itibarında minet talebil varidi ala tafsili, cümle birbirine bağlı. Bak iki emir var. Bir cümleye yönlenir, birisi tafsile yönlenmektedir. Yani evsafa, cüz'iyata, bir asli meseleye, bir de vasıfe, bir mevsufa, bir vasfa. Hangisi daha önemli? Asıl mesele önemlidir. Tabi'i maksud. Bir tabi var, bir metbu var. Hangisi daha önemliydi? Metbu daha önemli. Burada sanki o mücmel metbu'dur asıl, tafsili tabi gibi vasıf. İki tane emir var. Hangisi daha önemli? Müçtehit birinci kısmını daha önemli görür. وَلِهَذَا لَمْ تَجْرِ الْاَوَامِرُ عَلَى وِزَانٍ وَاحِدٍ. Kesinlikle emirler hepsi bir değil. Vizanın vahid demek mevzunu bir değil. Aynı değerde değiller. Nasları aynı tutmak yanlıştır. Evet. Bakın bazı emirler var daruriyatla alakalıdır. Bazı emirler var haciyatlarla alakalıdır. Bazı emirler var tahsinatlarla alakalıdır. Bu emirler bir değil. Hangisi daha önemli? Daruriyata alakalı olan daha önemli. Çünkü İslam şeriatı genelde üçe bir. Daruriyat, haciyat, tahsiniyat. Seheldir ha. Ve huve mimma yuraccihu'l kavle bil vakfi fiha. Bu mazukire var ya, evamirler bir vizani vahidde değil. Burada tevakkufi mezhebi destekler.
Tevakkufi mezhepler nerededir? Bazıları el emru lil vücub. Bazıları el emru lin nedb. Bazıları el emru lil ibahe. Bazıları el emru lil müşterekil lafzi. Bazıları demiş ki etevakkaf. Tevakkufi destekledi bu ha. Şimdi vizanı bir değil ki, hepsine niye vacip diyorsun? Hepsine niye memdut diyorsun? Tevakkuf edeceksin. Karine gelene kadar konuşma. Delili harici gelmeden konuşma. Onu kasteder. Dikkatli ol. Vel emru bi'şey'i alel kastil evveli leysen emren bi'tevabi'i. Emri bir şey alel kastil evvel. Yani emri bil metbu' emri bi tabi' değildir. Biraz açık söyledim. Metbu' var, bir de tabi' var. Mevsuf var, bir de sıfat var. Mevsufe yönlenen emir vasfına demek değildir. Metbu'a giden maksudi bil evveldir. Tabi'a gitmek demek değildir. Delil lazım, delil. Tevabi demek evsaf demek ha. Metbu' demek mevsuf demek. Mevsufa giden emir tabi'a gitmez. Kastı evvel o. Ona gitmesi için bir delil daha lazım. Size kaideleri getiriyor ha. فَلَا يَتَحَرَّ الْمُكَلَّفُ فِي الْعَمَلِ بِالْمُطْلَقِ وَجْهًا مَخْصُوصًا اِلَّا بِالدَّلِيلِ. Mükellef adam benle sen. Mutlakla amel edemezsin. Mutlakı taksis etmen için delil lazım. Mesela diyelim nas geldi, mutlak söyledi. Sen niye mutlakı takyit ettin? Buna tahakkum derler, tahakkum. Sen mutlakı taksis eyledin. Nerede muhassisi? Onu söyler ha. Mükellef bir adam la yeteharra araştırmaz fil ameli bil mutlakta vecihen mahsuseni yapamaz illa bir delil.
Çünkü sen mutlakı mutlak üzerine almaya mecbursun. Benim anladığım kadarıyla Hanefiler de aynen bu cümleyi söyler. Mesela hatırlıyorsun, ben aklıma gelenleri söylerim. Zihar noktasında rakabe mutlaka dedi, öyle değil. Katli hata'da ne dedi? Mümine dedi. Rakabe mümine dedi. E sen Allah'ın orada mutlak dediğini Şafii kardı onu birbirine tahsis eyledi. Sen bu muhassisi nereden getirdin Şafii Efendi? Bu onu destekler. Genel düşün. Hanefi o noktada mutlakın tahsis edişi Şafii yöntemi, sebebi ve hükmü birdir diye sirayet ediyor diye Şafii usulül fıkhtaki cümlesi Hanefilere nispeten zayıftır. Usul fıkhta burayı okurken de Şafiler burada zayıf olduğunu bildim. Allemenallahu ve iyyakum. Bir kaide daha öğrenin. Vel matlubu bil kastil evveli. Bak bir şey var, kastı evvelle matluptur ha. Bil kulli. Kastı evvel. Kad yesiru matlube terki bil kastı sani. Bak bir şey kastı evvel, bak bir kastı evvel var, bir de kastı sani var ha. Kastı evvelle bir şey matluptur. Kastı saniyle bakıyor, terki matluptur. Anlatamıyoruz. Misal söyleseydi iyi olurdu. Bakmadım. Ne diyor? Leyse minel birrim siyamun fim sefer. Matlubu terki da taammuk teşeddüd. Ha. Mesela savmul visal. Birinci bakış oruç tutmak gerekli ile değil. Savmi visal caiz değildir. Matlubu terktir. Visal anladın nedir? 2 gün üst üste tutuyor, su bile içmiyor. Mesela tebettül. Evlenmemek. Allah Resulü döneminde 3 kişi meydana çıktı, biz evlenmiyoruz dediler. Birinci kasta ezva zevç neydi evlenme? Matluptur. Ama bu arkadaşlar haddinden çıkmadı ki ben evlenmiyorum. Nurcular hepsi evlenmedi, Bediüzzaman evlenmedi diye üstad. Ula üstad dedi zindanlardadır. Sen niye evlenmiyorsun?
İslam'a ters ters. Öyle değil. Men ragibe an sünneti feleyse minni. Kema bir misal daha. Enne matlube terki bil kastıl evvel. Tam öncekinin tersi. Birinci kastla matlubu terktir. Kast-ı saniyle matlubul fiil olur. Allahu Ekber. Matlubu terk ne? Kullu lehvin batıl. Adam misal söyledi diye söyler. Kullu lehv. Oyunlar batıla. Damada, oyuncaklarda, top oynamakta hepsi batıl. Batıl yani la faide fihi. Yanlış mana verme. Haram ayrı, batıl ayrı. Fakat illa selase dedi, atını cihada hazırlamak, atıyla oynar. Remi yapar, kavs, mermi atar poligonlarda. Ailesiyle oynar, lahye fiddin. Mülâabetü zevce. Bu caizdir. Kastı evvelle ne oldu? Metruktur. Kastı saniyle caizdir. Çünkü incelikler var. Atla cihadı öğreneceksin. Davayı, memleketi savunacaksın. Hocam bizde memleket yok ki. Doğru. Memlukiyet var bizde. Bizde memleket yok. Memlukiyet. Oradan bizde cizye alma yok. Vergi vermek var. Evet. Seldir. Kaideleri öğreneceksin. Ve min furu'ihi el ferku beyne ma yutlabu el hurucu anhu minel mübahat beyne ma la yutlabu. Yarın da orayı size söyleyelim. Biraz ağır oldu. Allemenallahu ve iyyakum. İslam hukukunun birinci bakışı nazarlar değişir. İkinci kasta bakarsanız nazarlar değişir. Bu mekasidi şeriayı öğrenmezseniz fetva vermek, dinden konuşmak, insanı yönlendirmek haramdır. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.